Merhaba arkadaşlar, ben Defne arkadaşlar. Bugün sizlerle benim çocuklarımın gittiği anaokulunu gezeceğiz, göstereceğiz. Akşama kadar falan sizlerle vlogunu yapacağız hem de. Arkadaşlar biliyorsunuz benim çocuklarım anaokuluna başladı. Ama burada bazı çocuklar var. Bu çocuklar eğitime ve velileri eğitime yani önceden başlatmış. Ama ben çocukların tatilleri uzun olsun, daha da çok eğlensin. Hem de biz biliyorsunuz Antalya'ya tatile gideceğiz. Onun yüzünden daha ben tatil göndermedim. Zaten öğretmen mutlaka gelmeli değilsiniz. Sadece erken eğitim. Zaten kreş olunca birazcık erken başlıyor ama ben öyle bir yer seçtim ki çok da erken başlamasın. Ben çocuklarıma acıyorum. İlk önce burada böyle kaydıraklı şey var. Ağaç ev var. Bunları kendileri yapmışlar. Böyle bir şey var. Bu ne? Neyse kapatalım. Burada şöyle bir gezi şey var. Ay çok güzel yakıştı.
Küre var böyle arkadaşlar. Üstünde tilki var. Tilki mi bu ne? Bu ne be? Karga mı? Karga.
Şöyle bir şey var ama dur tutamam. Neyse. Böyle çocuklar için ev var. Bakın burada salıncak. Böyle anaokulu, ay şu yazıyı çok beğendim. Evet, o zaman geçelim. Arkadaşlar burada maddi sıkıntıya sebep ne oldu? Arkadaşlar burada maddi sıkıntıya sebep olan çocuklar falan var. Burada onlar böyle bir çanta var. Bence çok güzel bir ama iyi ki Allah'a şükür biz böyle maddi sıkıntı zorlukları yaşamıyoruz. Ve Allah'ın kendisi çok büyük bir şey. Bunları böyle bir burada işte bir yer var. Bu yere böyle bir şey. Yanlış. Neyse geçelim. Bu ev burada bezler var. Ve öğretmen ve çocuklarıyla tanışacaksın. İlk önce yürülük'e bakın, aynısı burada da var. Neyse burada böyle slime var. Ve çocuklar merhaba Defne abla, merhaba Defne, merhaba Defne abla, merhaba Defne abla. Ay yerim sizi arkadaşlar, burayı beni tanıyorlar. Buraya ben türlü türlü geliyorum. Merhaba öğretmenim. Merhabalar. Merhaba Melisa Hanım. Yani öğretmenin yüzüne Melisa. Evet ben burada çayla çikolatalı falan kek yiyorum. Evet arkadaşlar burasını göstereyim. Buzdolabının açınca üstte çocuklar için böyle dondurma var. Külahlı. Burada bayağı bir çikolatalar. Bunlar böyle kurabiye. Bunun ismini unuttum. Neyse. İşte bayağı bir biberon var.
Burada da kablar, çatal bıçak. Burada kek pişirmiş. Hocam çocuklar için mi pişirdin? Evet, çocuklar için pişirdim ben onları. Çocuklar kekleri çok seviyorlar. Bugün burada çorba var. Dur. Ama çorba yanıyormuş la. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Çorbayı karıştırayım. Ben çorba yapmayı çok severim. Çilek hastalarında falan çorba yaparım. Evet. Böyle burada şeyler var. Oyuncaklar. Slime'ları göstermiştim. Neyse arkadaşlar. Şimdi banyo odasına geçelim. Bir de çocuklar burada ne oynuyorsunuz? Böyle bir şey oynuyoruz. Bir tane elimizdeki şeyler var. Böyle çıkıyoruz. En son şey yapan en çok basacak ya, o kaybeder. Farklı bir oyunmuş. Eskiden biz de böyle oyunlar çıkarttık. Mesela saklambaçı bilmiyorum kim çıkarttı ama küçükken biz öyle bir sevinçle, öyle bir sevinçle oynardık ki. Şimdi ama büyüyünce 11 yaşında bu hevesler tabii ki de geçiyor, artık telefona geçiyor. Burada böyle çocuklar için şey var, mini havuz. Ay bu şöyle çok tatlı böyle parfüm falan var. Mini yine mini şeyler. Burada bez değiştirme. Bunların aynısı bizde evde de var. Yazlık evde değil de. Burada böyle arkadaşlar. Kitap var. İçinde böyle bakın sticker falan yapıştırıyorlar. Yanında masal kitapları, böyle oyuncak bir bitki. Yanında gülen yüzlü. Video çok uzun mu oldu acaba? Neyse arkadaşlar, bir de burada böyle şey var. Böyle etkinlikli kitaplar içinden çıkartamıyor, çok kalın. Burada uyuyorlar böyle. Ay çok rahat. Bundan alacağım eve. Ve bu dolap boş. Bu dolap da boş. Neyse. Ay bu çok tatlı. Çocuklar çikolata atıyor. Yani burada bence çilek uyumalı. Emre birazcık ne bileyim işte. Yani burada tarak var galiba. Arkadaşlar bu tarak reklamlarını ben internetten görüyordum. Çok rahat. Sipariş var. Erkeklerin saçını falan, kızların saçını yapıyor. Burada çocuklar uyurken rahat olsun diye bez var. Bir de sorabilirsiniz hepsini nereden biliyorsunuz? Çünkü bu yani bu şeyi kreşi kuran benim yakınım. Çünkü diyorsunuz her yer senin yakının. Ne yapalım, biz de yakınımızın yanına gidiyoruz ama yakınının olmadığı parklar da var. Böyle arkadaşlar. Bu da ilaç. Bu ilaç çocuklar için çok güzel, şifa. Burada yatakları var. Bakın. Çok güzel. İşte ben Emre yatar. Neyse arkadaşlar, kreşimiz bu kadardı. Ya bu kadar deyince daha akşama kadar var. Çocuklar oyununuz bitiyor mu? Ben vlogumu bitirdim. Evet Defne hala bitiyor. Evet bitiyor. Ay şanya yıkaktı. Ay. Neyse.
Arkadaşlar çocuklar siz yemek yediniz mi? Bugün öğretmen yine ben olayım. Öğretmenim bugün çocuklara ben bakayım mı? Anaokulu öğretmeni olarak videoma özel. Tabii ki de bakabilirsiniz. Neyse. Böyle kameramda. Aa, burada çocukların özel bir kameraları varmış. Bakalım. Ay arkadaşlar durun çaktırmadan böyle mutlu hem de. Öğretmenim siz çekmediniz değil mi? Yok çekmedim. Ben çekeyim. Arkadaşlar hemen çekeyim. Evet. Bismillah, bu ne lan? Bu nereden çıktı? Ne bir dakika arkadaşlar, bu nereden çıktı? Evet kamera niye burada lan? Neyse çekeyim. Arkadaşlar o fotoğraf eski fotoğrafı yanlışlıkla yanlış değil mi? Ay çok güzel göründüler öğretmenim. Evet. Neyse çocuklar acıktınız mı? Burada çorba var. Sonra öğretmenimiz kekler hazırlamış. Yemekler maşallah. Biz acıktık ama çorba yemek istiyordum ben. Biz acıkmadık. Evet ben de acıktım. Ben de. Çocuklar bir de sizin isminizi söyleyin. Arkadaşlar söylesin. Ben Efe. Evet Efe, ben de Ege. Ay ne güzelmişsiniz benim. Benim ismim Zeynep. Ay, pardon. Benim ismim de Melek. Ay çok güzelmiş. Melek birisi. Aa arkadaşlar bir de benim ablamın kızının ismi de Melek. O da çok kız. Zaten kız ismiler. O zaman aynı anlaşırsanız onu da bu okula getireceğim. Neyse ben arkadaşlar çocuk kızlara çorba atayım. Evet arkadaşlar çorbaları hazırladık. Şimdi çocukları vereyim. Ön çocuklar. Elinizdeki isterseniz oyunları bırakın ya da ben sana yedireyim. Sen bize yedir. Tamam o zaman elinizdekileri toplayın. O kutusu nerede? Ya bir teyze oradan getirir misin? Tamam getireyim arkadaşlar. Bakayım neredeyim. Evet buldum çocuklar, buydu değil mi? Oyuncak kutunuzu buldum. Neyse benim elimizdekileri. Neyse arkadaşlar ben hazırlayacağım bunu. Evet arkadaşlar değiştirdik. Şimdi çocuklara yedireceğim. Çocuklar neredeler? Ay, ay, ne? Hayır şurada ye. Şunu çekeyim. Evet o yaş daha ya. Bu da yiyeceğim. Neyse çorba çok severim ben de. Neyse arkadaşlar ben çocuklarım. İlk kimden başlayayım? Ben daha çok açayım. Tamam.
Neyse şunları sil. Allah. Ay ben her yere dağıttım. Neyse düzeltirim sonra. Evet arkadaşlar, video artık çok uzadı bence. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de paylaşın.
Paylaşın ya.
Video mu bitti? Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar.